Sevgili seyirciler, değerli takipçilerim hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bundan önceki Kadın üç ve Kadın dört videolarımızda insanlık tarihi boyunca kadına bakışın tarihçesi diyebileceğimiz değişik coğrafyalarda, devletlerde, inançlarda kadın yerini sizlerle özetlemeye çalışmıştım. Birer cümleyle bu hususları ifade edecek olursam, Yahudilikte ilk yaratılış itibariyle Adem'in kaburga kemiğinden yaratılan kadın, Havva, eğri, kusurlu ve eksik olduğu kabul edilmiş. Hristiyanlık dünyasında ise öncelikle Meryem'in şahsında yüceltilen kadın, daha sonra Hazreti İsa'nın mesajlarını duyurmak için kadın ve erkek eşit olarak kabul edilerek İseviliğin bütün insanlara yayılması hususunda beraber hareket edilmiştir. Fakat sevgili seyirciler, özellikle Pavlus İncil'inin taraftarları ve Aziz Augustin ve arkadaşlarının kadını iyice günahkar gösterdiklerini, Adem'in cennetten çıkartılması hususunda günahı bulunan kadının insan neslini günahkar olmasına sebep olduğunu ve erkekleri mahvetmiş olduğunu, bundan dolayı da evlilikteki ilişkilerin bile günah sayıldığını ve bu yönüyle de Hristiyanlık dünyasında kadının ruhu olup olmadığı tartışılmış, cinlerle ve şeytanlarla işbirliği içerisinde olduğu kabul edilen pek çok kadının ateşlerde yakıldığını ve sularda boğulduğunu sizlere ifade etmiştim. Ve yine sevgili seyirciler, tarih yolculuğumuza devam ederken Hitit ve Roma, ayrıca Yunan ve Frikler inanışında tanrıçalara inanıldığını ve özellikle Artemis, Afrodit, Venüs gibi tanrıçalar olduğunu sizlerle paylaşmıştım. Hinduizm ve Brahmanalar döneminde sadece ve sadece bilgelik ve kurtuluş yolunu gösterme erkeklere ait olduğu hususunu ve yine Budist ekollerin hepsinde erkek hakimiyetinin söz konusu olduğunu sizlere ifade etmiştim. Hicaz bölgesine geldiğimizde ise sevgili seyirciler, değerli takipçilerim, göçebe hayatı yaşayan kabilelerde ve toplumlarda kadının maalesef ganimet ve esir alan değil, ganimet ve esir olan, övülülen değil, utanılan, üreten değil, tüketen, yük olan değil, yük alan değil, yük olan, yani cahiliye erkeklerinin yüz karası, utanç vesilesi olan herhangi bir nesne veya bir koyun, bir keçi kadar bile değeri ifade etmeyen bir durumda olduğunu ve sadece kadın ve kızlar erkeklerin cinsel istismarı ve hizmetlerinde kullanılmak üzere pazarlarda esir olarak alıp, alınıp satıldığını, cinsel bir obje olarak değerlendirildiğini sizlerle paylaşmıştım. Sevgili seyirciler, değerli takipçilerim, Arabistan Yarımadası'nda kız çocuğu olan bir babanın toplum içerisinde yüzünün kızardığını ve utanç duyduğunu, en kısa zamanda o kız çocuklarından kurtulabilmek için değişik planlar yaptıklarını ve hatta diri diri toprağa gömdüklerini, eski Mısır medeniyetlerinde bayramlarda bakire kadınların Nil nehrine atarak kurban verdiklerini, ayrıca Aztek ve İnka uygarlıklarında ise bakire kadınları tanrılara kurban olarak verildiği hususunu sizlerle yine paylaşmış olayım. İnsanlık adına utanç verici, insanlık tarihindeki bu kısa yolculuğumuzdan sonra bu videomuzda, yani beşinci videomuzda ise sevgili seyirciler, Kur'an-ı Kerim'in ve vahyin aydın, aydınlatıcılığında, rehberliğinde öncelikle Efendimiz kendisi vahye, vahiy ile aydınlatılıyor, öğreniyor, yaşıyor, hayatına en güzel örnek olacak şekilde yansıtıyor ve bu hususların öğretmeni olarak ise etrafındaki inanmış kişisel ve toplumsal olarak düşünce ve davranış algılarını inşa etmek için inanan müminlere anlatıyordu ve elçilik görevini yapıyordu. Kur'an-ı Kerim Tin suresinde biz insanı en güzel şekilde yarattık derken yine vahiy ile ashab efendilerimizin gönülleri ve düşünceleri Ali İmran suresi altıncı ayette Allah sizi rahimlerde dilediği gibi şekillendirir buyuruyor. Erkek veya kadın ayrımı yapmadan özellikle bütün dinlerden ve kültürlerden gelen erkeklerin yanlış kadın ve erkek algısını yıkarak cinsiyetin erkek veya kadın olma hususunun sadece ve sadece Allah'ın yaratmasında olduğu ise şöyle ifade ediliyordu. Göklerin ve yerin hükümranlığı Allah'a aittir. O istediğini yaratır. İstediğine kız çocukları bağışlar, istediğine de erkek çocukları veya istediğine sevgili seyirciler her ikisini de birden ikiz olarak verir. Ve bu ikizlerden birini kız, birini erkek veya her ikisini de kız veya erkek olarak bağışlar. Her şeyi bilen ve her şeyi yaratan Allah sevgili seyirciler bazılarını ise istediklerinin bazılarını ise kısır olarak yaratır buyurarak yaratılışın yani cinsiyetin sadece ve sadece kendi tasarrufunda olduğunu bizlere ifade etmektedir. Sevgili seyirciler, Hucurat Suresi on üçüncü ayette ise ey insanlık, sizi bir erkekten ve bir dişiden yaratan biziz.
Derken sizi kavimler ve kabileler haline getirdik ki tanışabilesiniz buyurulmaktadır. Erkek veya kadın sahabe efendilerimiz bu ilahi mesajlarla düşünce ve gönül dünyalarını böyle inşa etmeye devam ederken Hucurat Suresi on üçüncü ayetin devamında Rabbimiz erkeklerden veya kadınlardan kimin üstün olduğunu açık ve net olarak elbette hiç şüphesiz, şüpheniz olmasın. Şunu kesin olarak bilin ki Allah katında en üstününüz Allah'a karşı en takvalı, yani sorumluluk bilincine, duyarlılık bilincine sahip olanınızdır buyurmaktadır. İslamiyet'in cinsiyet dini değil, inanç ve amel dini olduğunu anlatıyor. Kur'an-ı Kerim inanan müminlerin düşünce ve gönül dünyalarını mamur etmeye, yenilemeye, eskilerin yerine yeni düşünce dünyalarını örgülemeye Nuh Suresi doksan yedinci ayette şöyle devam ediyor sevgili seyirciler. Erkek olsun, kadın olsun, kim iman eder ve salih amel yani iyilik yaparsa ona güzel bir hayat yaşatacağız. Elbette onların işlediklerinden en iyisiyle ödüllendirecek buyurulmaktadır. Nisa suresi yüz yirmi dördüncü ayette ise sevgili seyirciler yüz yirmi üçüncü ayette kötülük işleyen herkesin cezalandırılacağı ifade edildikten sonra onların dost ve yardımcılar da bulunmayacakları, bulamayacakları anlatılıyor ve daha sonra ise kadın olsun, erkek olsun, mümin olduğu halde salih amel, iyilik yaparsa cennete gireceklerini ve zerre kadar haksızlığa uğratılmayacakları ifade edilmektedir. Tövbe suresi yetmiş birinci ayette ise inanan erkekler ve inanan kadınlar birbirinin dostu ve koruyucusudurlar. İyi ve doğru olanı teklif eder, kötü ve yanlış olanı engellerler buyrularak yine cinsiyet ayrımının olmadığını ve görevlerde kadın ve erkeğin eşit olduğu hususunu ifade edilmekte ve zihinler ve gönüller aydınlatılmaya devam edilmektedir. Ali İmran suresi yüz doksan beşinci ayete dikkat edecek olursak sevgili seyirciler, erkek olsun kadın olsun mükellef olarak birbirlerine eşittir. Kim emek vermiş onun emeği zayi etmi edilmeyecektir buyrularak yine zihinler ve akıllar aydınlatılmaya devam edilmektedir. Bakara suresi sevgili seyirciler yüz seksen yedinci ayette ise onlar sizin, siz de onların elbiselerisiniz buyrularak birbirlerine karşı eşlerin sorumlulukları dile getirilmektedir. Ahzab suresi otuz beşinci ayette ise Allah'a tam teslim olmuş bütün erkekler ve kadınlar ona güvenmiş, inanmış, ona adanmış, ahdine sadık, sıkıntılara karşı direnen, Allah'a karşı büyük bir saygı ile titreyen, Allah'a sadakatlerini, servetlerini yoksullarla paylaşarak ve onlarla bölüşerek hareket eden kadın ve erkekler, aynı zamanda oruçlardı, oruçlarını tutan ve iffetlerini koruyan, Allah'ı sürekli hatırda tutan bütün erkek ve kadınlar sınırsız bir bağışlanma ve muhteşem bir ödül ile ödüllendirilecekleri buyrularak bizzat erkeklerin ve kadınların her başlıkta ayrı ayrı ifade edilerek sevgili seyirciler, yine zihinler ve gönüller aydınlatılmaya devam ediliyor. Necm suresi otuz üçüncü ayette ise kesinlikle hiç kimsenin diğer bir kimse sorumluluğunu taşıyamayacağını ve herkesin sorumluluğunun kendisine ait olduğunu, otuz dokuzuncu ayette insan başkasının değil, sadece kendi çabasının, çalışmasının karşılığını göreceğini, kırkıncı ayette elbet günü geldiğinde onun çabası gözler önüne serilecek. Yani herkesin çabası kendisine gösterilecek. kırk birinci ayette ise sevgili seyirciler, sonunda yaptıklarının karşılığı eksiksiz verilecektir buyurulmaktadır. Necm suresi elli ikinci ayette ise doğrusu insan için çalıştığından başkası yoktur ifade edilerek elbette gönüller ve zihinler bir kere daha aydınlatılmaktadır. Kadın ve erkek bütün ashab efendilerimiz gönül ve düşünce dünyaları böyle aydınlatılınca elbette sevgili seyirciler, bilgi ve marifetle dantel gibi örgülenen ve İslam'a göre yeniden inşa edilen ashab efendilerimiz yeni dünya düzenlerini en güzel örnek olan peygamberliğimizin, peygamberimizin rehberliğinde böyle inşa ediyorlar ve inşa etmiş oldukları bu bilgilerini, gönül dünyalarını işe ise sevgili seyirciler elbette hayatlarına aktarıyorlardı ve hayatlarında yaşıyorlardı. Konumuz olan sevgili seyirciler, kadınların sosyal hayattaki rolleri elbette bu anlayışla ticaretten sanata, savaşa, doktorluğa, hemşeriliğe, dericilikten marangozluğa, öğretmenliğe kadar ihtiyaç olan her yerde, her dalda, her meslekte bulunuyorlardı. Kadınlardan sosyal hayatın içinde olmaları ile ilgili birkaç tane örneğimi ve her yaşta kadınların ve kızların öğrenci olmaları ve Efendimiz'den öğrenmiş oldukları bu vahyin aydınlatıcılığındaki yeni sosyal hayatın içindeki rolleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Buhari'nin rivayet ettiği bir hadis-i şerifte bu hayat okulunun baş öğretmeni olan Efendimizin rehberliğinde ve onun öğretiminde diplomalarını alan ashab efendilerimiz elbette Beş vakit namaza, cuma ve bayram namazlarına olduğu gibi hatta ve hatta adetli olan kadınlar bile bayram namazlarına katılımları isteniyor ve eksiksiz olarak mescitte, Mescid-i Nebevi'de bulunmalarını istiyordu. Ve onlar da eğer çocukları varsa çocuklarını bile alıp geliyorlardı. Ayrıca kadınların özel sohbet isteklerini kabul ediyor, onlara perşembe günlerini Efendimiz ayırıyordu. Bazen de en öndeki duruşunu hanımların önüne kadar gelerek değiştiriyor. Yani hanımların önüne kadar gelip orada durarak hanımlara karşı özel olarak konuşmalar yapıyordu. Camilere gitmeleri ve ayrıca kadınların ibadetler yapmada kendilerine ait olan özgürlüklerini paylaşımımızda daha teferruatlı olarak bu konuyu ele alacağım için şimdilik bu kadar söylemiş olayım. Kadınların Resulullah döneminde erkeklerin bile çok defa katlanamadığı, cesaret edemediği savaş ve sefer şartlarına dayanarak bu yolculuklara ve savaşlara katıldıkları oluyordu sevgili seyirciler. Mesela Nesibe, Ümmü Atiye el-Ensari, Rubeyib İbni Binti Muavviz gibi hanımlar ellerinde yeri geldiğinde kılıçlarıyla savaşmışlar ve yeri geldiğinde sevgili seyirciler Ayşe validemiz, Hazreti Fatıma annemiz, Ümmü Süleym gibi kadınlarla birlikte lojistik destek vermek için savaşlara ve seferlere katılmış, İslam ordusunun tedarik ve tedavi hizmetlerinde çalışmışlardır. Yine sevgili seyirciler, Hayber gazvesine katılan kadınlara Efendimiz erkeklere verdiği gibi ganimetten pay vermiştir. Doktor olan Rufeyde el-Ensari sevgili seyirciler, Hendek Savaşı'nda o müthiş günde yine Sahra çadırı dediğimiz çadırını kurmuş ve doktor olarak çadırın görevlisi olarak işinin başına geçmiş. Sa'd bin Muaz yaralanmış ve çadıra getirilmiş, yaralıları ve Sa'd bin Muaz'ı tedavi etmiştir. Sevgili seyirciler, doktor ve hemşirelik yapan bu kadın ashab efendilerimiz sadece tedavi etmekle kalmıyorlar. Aynı zamanda hastalarını ara ara evlerinde veya bulunmuş oldukları yerlerde ziyaret ederek hastalığın aşamalarıyla ilgili takiplerini de yapıyorlardı. Hazreti Ayşe ve Ümmü Seleme gibi hanım sahabilerden hem kadınlara hem de erkeklere ders ve fetva verenler oluyordu. Ayrıca kadınlara imamlık da yapıyorlardı. Hafsa annemiz Ümmü Gülsüm binti Ukbe, Asiye binti Sa'd, Kerime binti El-Mikdad, Şife binti Abdullah, Ümmü Derda ve Ümmü Varaka gibi hanımlar ise okuma yazma başta olmak üzere hocalık yapan, ilim öğreten öğretmen sahabi hanımlardı. Kadın sahabeler çarşı pazarda her türlü ticaret ve memurluk görevinde bulunuyorlardı. Hazreti Hatice validemiz büyük ve zengin bir tüccar olduğunu, evlenmeden ve peygamber olmadan Abdullah oğlu Muhammed'i güvenilir olduğundan dolayı ticaret kervanlarının başına geçirdiğini elbette hepimiz biliriz. Kayle isimli sahabe kadının ise yine ticaret bilgisini bizzat peygamberimize sorarak öğrenenlerden biri olduğunu görüyoruz. Esma binti Mahreme güzel koku satıyor. Semra İbni Huneyk, Şifa binti Abdullah isimli kadın sahabeler ise çarşı pazar denetçiliği, yani şu andaki zabıta görevi yapıyorlardı. Ebu Bekir Efendimizin kızı Hazreti Ayşe'nin kız kardeşi, yine Peygamberimizin baldızı Esma hem seyislik yapıyor hem de ticaret yaparak kazandıklarıyla sosyal yardımlaşma projelerinde sevgili seyirciler bizzat görev alıyordu. Peygamberimizin yengesi Cafer bin Ebu Talib'in eşi Esma binti Umeys, Habeşistan'a hicretlerinde marangozluk ve dericilik öğrenmiş ve Medine'ye dönüşlerinde mesleğini yapmıştı. Ve hatta Hazreti Fatıma'nın ve Zeynep binti Cahş'ın vefat ettiklerinde tabutlarını Esma binti Umeys yapmıştı. Sevgili seyirciler, değerli takipçilerim, kadınların sosyal hayatın içinde bu şekilde örneklerini sizlerle paylaştıktan sonra Kadın altı videomuzda yine Peygamberimiz döneminde kadınların düşünce özgürlüklerini, siyasi ve sosyal hayata katılımlarını, aile kurmada ve evlilikte kendi düşüncelerine önem verildiğini yaşanmış ve Efendimizin dönemindeki örnekleriyle sizlerle paylaşmış olacağım. Dilerim ve temenni ederim sosyal hayatın içerisinde bütün ümmetin sinerjisini ve enerjisini çalan cahilce, yobazca anlayışlardan vazgeçerek kadınları tekrar ailelerde huzur ve mutluluğun kaynağı, çocuklarımızın öğretmeni, kadınların öğretmeni ve aynı zamanda bütün çalışma hayatımızda emekleriyle, terleriyle ekonomimize ve sosyal hayatımıza canlılık veren durumlarını yeniden kazanırlar. Dilerim ve temenni ederim bir an önce özellikle kadınların bilgileriyle, bilgelikleriyle yetiştirmiş oldukları erkekler, özellikle erkekler diye ifade ediyorum, kadın veya kız çocuklarını ayrım yaparak, onları iterek ve cahiliye dönemindeki anlayışlar gibi bir kısım yanlış düşüncelerinden bir an önce ayrılırlar ve uzaklaşırlar. Bununla şunu ifade etmek istiyorum.
Kız çocuklarının işte ister mirasla gönüllerinin yapılarak onların mallarının üzerine konmayı, isterse soyumuz sopumuz erkek çocuklardan devam edecek. Onun içinde yani kızlar da ne ola ki gibi maalesef yobazca düşüncelerden vazgeçeriz. Ama ne var ki bütün bunların bunları başarabilmemiz ve sosyal hayatımızın yeniden mamur olmasının yolunun kadınların kafalarının ve gönüllerinin bilgiyle ve erdemle, bilgelikle donanmış olmalarından geçtiği şuuruna varmamız gerekmektedir. Dilerim ve temenni ederim. Kalbinizden sevgi, yüzünüzden tebessüm hiç eksik olmaz. Dilerim ve temenni ederim. Her şey gönlünüzce olur. Allah'a ısmarladık.